Selam dostlar. Bugün sizlere dough meyvesinin V1'ini ve V2'sini göstereceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim. İlk öncelikle dough meyvesinin V2'sini göstereceğim. Dough meyvesinin Z özelliği bir master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimize doğru hamurlu bir roket atıyoruz. Rakibimiz geri çekiliyor ve hasar alıyor. Dough meyvesinin X özelliği 100 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimizin altından diken çıkıyor ve bu rakibimize hasar veriyor. Ayrıca bu özelliğin yukarıdan, yani havadayken rakibe doğru attığımızda farklı bir şekilde vuruş animasyonu var. İsterseniz hemen onu gösterelim. Gördüğünüz gibi havaya doğru vurdum. Dough meyvesinin C özelliği 200 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman Donut'a dönüşüyoruz ve rakibimize doğru gidiyoruz. Rakibimizi tutunca etrafımıza döndürüp yere vuruyoruz. Dough meyvesinin V özelliği 300 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimize her yerde yumruklar atıyoruz. Dough meyvesinin F özelliği 50 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman donut olup etrafa doğru gidebiliyoruz. Ayrıca bunu rakibimizin üstünden geçtiğimizde hasar veriyor. Evet dostlar. Evet dostlar, dough meyvesinin V2'si bu şekildeydi. İsterseniz hemen dough V1'e geçelim. Evet dostlar, sırada dough meyvesinin V1'i var. İsterseniz hemen geçelim. Dough meyvesinin ve Z özelliği bir master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimize doğru bir roket gönderiyoruz. Ve bu roket rakibimize hasar veriyor. Dough meyvesinin X özelliği 100 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimizi bir iple çekiyoruz ve yere vuruyoruz. Dough meyvesinin C özelliği 200 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimize doğru bir hamur olarak gidiyoruz. Ayrıca rakibimizin üstüne atlıyoruz. Dough meyvesinin V özelliği 300 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman rakibimize her yerden yumruklar atıyoruz. Fakat daha güçsüz. Dough meyvesinin F özelliği 50 master'da açılıyor. Bu özelliği kullandığımız zaman etrafta donut olarak gezebiliyoruz. Fakat bu daha yavaş bir şekilde gerçekleşiyor. Evet dostlar, dough meyvesini bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.